Merhaba arkadaşlar, ben Serhat Gürsoy tekrardan. Arkadaşlar bugün sizlere C S Strike bir nokta altıda model yapımını öğreneceğim arkadaşlar. Öğreteceğim yani, öğreneceğim demişim. Arkadaşlar ilk olarak size ben belki link atarım, belki atmam, belli olmaz. Öyle bulabilirsem eğer linkini, ne zamandır var çünkü. Half-Life Model Viewer bir nokta yirmi beşi indiriyorsunuz arkadaşlar. bir nokta yirmi beş, altını çizerek söylüyorum. bir nokta yirmi beş indiriyorsunuz. Giriyorsunuz sonra buna. Bakın Options var. Options. Options. Options'a Background Color diye arkadaşlar. Buradan bir renk seçiyorsunuz. Ben ne seçeyim? Gri seçeyim ben. Tamam diyelim. Bakın arkadaşlar gri oldu. Ve file diyoruz arkadaşlar modelimizi yapmak için. File. File. Load model. Ee, C S Strike nerede yüklüyse normalde böyle C'de, Valve'de, C S Strike modellerde olur arkadaşlar. Ama bende öyle değil arkadaşlar. Ben C S'yi silip tekrar yüklediğim için C S Strike klasörünü ayırdım model yapmak için. Arkadaşlar ben de masa üstünde C S Strike klasöründe modellerde arkadaşlar. Ne yapsam ben bugün? Şunlara bakalım. Bunlar neymiş? Bu ne? İnek. Neyse. Hatlara girelim mesela. Ee, ne girelim? En alttakini seçelim. Bu ne? Yok, bu iyi olmaz. Şunu seçelim. Bu neymiş? Bakın. Gördüğünüz gibi. Bunu da yapabilirsiniz. Tekstüre giriyoruz. Bakın bunu da yapabilirsiniz. Ben pelerin yapasım var canım. Ee, canım pelerin yapması çekti. İç, içimden geldi. Şunu seçelim. Bakın. Bakın arkadaşlar. Güzel. Arkadaşlar tekstüre diyelim. Export diyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Export. Bir isim takıyorsunuz. Bir dedim ben. Kaydet. Bakın arkadaşlar geldi. Sonra buna, bunu kapatmayın. Buna birlikte aç. Paint diyorsunuz arkadaşlar. Büyütelim mi? Yok, kalsın. Boş verin. Arkadaşlar daha sonra şunu silelim. Bunu da siyah yapalım. Ee, büyütelim. Şuradaki yazıyı silelim. Değerlerine dikkat edelim. Silmeyelim. Heh, tamam. Dikkat edelim. Hmm, şunu nasıl sileceğiz? Kaldı orada. Hı, tamam sildim. Şimdi bunları da silelim. doksan beş falan. Şimdi A'ya tıklayın. Burada A işareti var. Bir renk seçin. Ben kırmızı yapacağım. Arkadaşlar buraya aynen S V I P'sini yazalım. Arkadaşlar az yazıyı küçültelim. on iki olsun. Ben şu S V'de takılıyorum. doksan beş nokta yüz yetmiş üç nokta yüz yetmiş üç nokta yüz on dört arkadaşlar, yüz on dört işte yazdık. Hepinizi bekleriz arkadaşlar. Şuraya e, ismini yazalım.
Şöyle bir şekilde ismini yazalım. Ne yazalım mesela? Ee, e, ne yazsak, ne yazsak, ne yazsak. Evet arkadaşlar. Ee, buraya e, ne yazalım? Mesela yazalım bir tane e, böyle yapalım. Savages bizim server buydu. Ben daha önceden kopyalamıştım arkadaşlar. Sonra Savages Gaming Gaming. Hı, tamam. Şuraya da S V sahibini yazalım arkadaşlar. Şöyle. Hı. S S V S S H B yazalım. Bizim S V sahibi bu arkadaşlar. Mami. Ee, S arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bu bu bizim şey arkadaşlar. Buraya da ne yazalım? Şöyle bir yazı yazalım buraya da. Ne yazalım? Ne yazalım buraya? Ne yazalım? Ne yazalım? Ne yazalım? Başka bir renk seçelim. Siyah seçelim. Şöyle yazalım. Dikkat admin yok. Hı, neyse böyle yazalım. Dikkat admin saygılı ol yazalım. Ol yazalım. Şöyle. Dur, yanlış koyduk. Tamam. Şu başına da ünlem ekleyelim. Evet arkadaşlar. Hmm, şöyle bir ünlem daha ekleyelim. Tamam. Arkadaşlar. Sonra bunu kaydetmek için arkadaşlar, bu arada S V'mize hepinizi bekliyoruz. Slotluk beleştir. Arkadaşlar kaydet diyoruz. Bunu görmek için arkadaşlar. Import arkadaşlar. Bakın import. Import diyoruz. Bir var arkadaşlar. Bir var. Buna aç, aç diyoruz. Bir var. Aç diyoruz. Dur. Bir aç demeyin, siz en iyisi seçin. Yoksa hata veriyor. Ne oluyor lan? Niye açmıyor lan? Neden açmıyorsun oğlum? Import diyoruz. Bir diyoruz. Bir daha açmazsa texture is same size falan filan. İşte siz yapın öyle. Bende bir sorun çıktı arkadaşlar. Neden olduğunu bilmiyorum. Import bir. Neyse arkadaşlar, işte siz yaparsınız. Bu da logo arkadaşlar. Bunu da değiştirebilirsiniz istediğiniz gibi. Arkadaşlar dediğim gibi bu kadar arkadaşlar. Bakın bunu admini S V sahibine veriyorsunuz arkadaşlar. Size adminlik falan yazar arkadaşlar artık. Arkadaşlar S V'mize hepinizi bekleriz. Dediğim gibi slotluk beleş arkadaşlar. Hepinizi bekleriz.
Arkadaşlar, yardımcı olabilsem sevindim. Herkese iyi günler.